Bebeğimi gece emzirmeyi hangi yaşta ve nasıl sonlandırabilirim? 1 yaşına kadar bebeklerin gece rahatlamak için ve beslenmek için aralıklı olarak emmeleri normalken 1 yaşından sonra beslenmek için gece emmeye ihtiyaçları yoktur. Bu nedenle kademeli olarak azaltarak gece emzirmeyi 1 yaş itibariyle kesebilirim. Burada bir dipnot gireceğim. 1 yaşını doldurmuş bir bebeğin gece emzirilmesini kesmek sütünüzün kesilmesine neden olmayacaktır. İkinci olarak bunu hangi yöntemle yapabilirim? Ben takibimdeki ailelerden bir uyku günlüğü tutmalarını istiyorum. Bebeğimiz saat kaçta yatıyor, saat kaçta uyanıyor, hangi aralıklarda uyanıp kaçar dakika emiyor. Şimdi bu bebekten bebeğe, aileden aileye değişen bir yöntem tabii ki. Ben kaba hatlarıyla anlatacağım size. Örneğin bebeğim gece 4 kere uyanıyor olsun ve her bir uyanmasında 10'ar dakika ya da 15'er dakika emiyor olsun. Benim birinci hedefim 4'ten 3'e düşmek emzirme sayısını. Sonra 2'ye 1'e düşüp kesmeyi planlayacağım. Peki 4'ten 3'e düşerken belirlediğim saatteki emzirme süresini de kademeli olarak azaltmam gerekiyor. Yani 4'ten 3'e pat diye düşmüyorum. Örneğin gece 3 uyanmasında 10 dakika emen bir bebeğiniz olsun. Buradaki emzirme süresini 2-3 güne bir, ikişer üçer dakika azaltarak, örneğin bugün 7 dakika emzirdim, yarın da 7 dakika emzireceğim, öbür gün 5 dakika emzireceğim. Yani bebeğiniz tam doymadan, oral açıdan tam tatmin olmadan emzirmeyi sonlandırmanız gerekiyor. Bu sürede tabii ki bir miktar ağlayacaktır, aranacaktır, tekrar emmek isteyecektir. Onu anlayacağı bir dille şu anda gece oldu, bebeğim seni emzirmeyeceğim ama sabah uyanınca emzirmeye devam edeceğim diye rahatlatabilirsiniz. Kucağınızda pışpışlayarak, sakinleştirerek bebeğinizi avutabilirsiniz. İnanın tahmin ettiğinizden çok daha kolay, kısa sürede bebeğiniz buna adapte olacaktır. Ve belirlediğimiz süreye düştükten sonra, yani 2-3 dakika emzirip bıraktıktan sonra artık o da uyanmayacaktır. Emzirme sayılarını da bu şekilde yaklaşık 10-15 gün içerisinde azaltıp hedefe ulaştığınızı göreceksiniz.